Sayın Valim, değerli rektörüm, Sağlık İl Müdürüm, İl Müdür Yardımcım, saygıdeğer meslektaşlarım, değerli hocalarım, buraya yakından uzaktan gelen sevgili hanımefendiler, değerli beyefendiler, Hazreti Hatice Kur'an kursu yararına düzenleyeceğimiz ve düzenlediğimiz kermesimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Tabii kermesi düzenlememizin en büyük sebebi, birincisi geçen yıl eğitime açılan ve şu anda 35 tane hafızı bünyesinde barındıran Hazreti Hatice Kur'an kursumuzun yararına. Tabii kursumuz geçen yıl açıldığı için birçok eksikleri var. İnşallah buradan gelen gelirle o eksikleri gidermeye çalışacağız. Kursumuz yaklaşık 150 hafız kapasitesinde, yani 150 hafız okutacak kapasitede. Biz aynı zamanda bu eksikleri gidererek hafızlarımızın sayısının da artmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. Tabii kermesler özellikle gelirden ziyade Kur'an kursunda okuyan ve bizim yaygın öğretime gelen bayanların kaynaşması demek, birbiriyle tanışması demek. Bu sebeple genelde yıl sonunda bunları düzenliyoruz. İnşallah bu kermesimizin hayırlı bereketli geçmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Emeği geçen bütün kardeşlere teşekkür ediyorum. Yine bizleri kırmayarak bu kermesimizin açılışına katılan siz değerli kardeşlerime, misafirlerimize teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli il müftümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirlerimiz, şimdi de mehteran gösterisini gerçekleştirmek üzere 4-6 yaş Kur'an kursu öğrencilerimizi ve Uşak Aşıklar Mehteran takımını davet ediyorum.
Ya Rabbel Alemin, cennet gibi bir vatanı bizlere nasip eyledin. İftihar ettiğimiz ecdadımıza millet eyledin. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ümmet eyledin. Sana da kul eyledin ve müminlerden eyledin. Ya Rabbi, hamdü sena şükürler olsun sonsuzca. Hamdimizi, şükrümüzü kabul, daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin rızanı şerifin için okunan hatm-ı şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Az önce okunan Kur'an-ı Kerim'i de yine kabul eyle ya Rabbi. Şu anda bundan sonraki günlerde de yine yapılan, yapılacak olan bütün hayır hasenatları, bütün ibadetlerimizi, kulluklarımızı samimi bir şekilde yapmış olarak kabul eyle ya Rabbi. Razı olacağın kullardan eyle cümlemizi, bütün milletimizi ya Rabbel Alemin. Okunan hatm-ı şeriflerden, Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle Muhammed Aleyhisselam başta bütün peygamberlerimizin ruhlarına hediye eyledik vasılayla. Bu cennet vatanı bize emanet eden bütün şehitlerimiz, gazilerimiz, aziz ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbel Alemin. 29 Mayıs 1453'ün günü olan Fetih Günü'nü şu anda kutlamış oluyoruz. Fatih Sultan Mehmet ve bütün ecdadımızın ruhlarına hediye eyledik vasıl eyle ya Rabbi. Yine şu anda burada amin diyen bütün din kardeşlerimizin ahirete irtihal edenlerinin ruhlarını hediye eyledik vasıl eyle. Günahları varsa bağışla, makamlarını cennet eyle. Bütün hastalara şifa ver ya Rabbi. Borçlu olanlara kolaylıkla ödeme imkanı nasip eyle ya Rabbi. Devletimize, milletimize güç kuvvet ver ya Rabbi. Hepimizi birlik beraberlik içinde, muhabbet içinde iki cihan saadetine ulaşanlardan eyle ya Rabbi. Bu gün açmış olduğumuz kermesimizin, hayırda yarış programının hayırlara vesile olmasını nasip eyle. Bu Kur'an kurslarımızdan, okullarımızdan öğrencilerimizi en güzel şekilde eğitip, hafızlar yetiştirip milletimize, aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e, insanlığa hizmet etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Hepimizi iyilerden eyle, hayırlı insanlardan eyle, iyilerle beraber ve edhillel cennete ma'al ebrar, iyilerle beraber cennetine dahil eyle ya Rabbi.
Tüm geçmişlerimizin ruhu için, hepinizin sağlık, sıhhat, afiyeti için, vatanımızın, milletimizin, devletimizin istikbali, istiklali ve bekası için, hepinizin gönüllerinizden geçen hayır muratlarının hasıl olması için, Allah rızası için El Fatiha.